Yeniden merhaba arkadaş. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Ve yanımda Alper var. Ve yanımda Türk Pro HD. Hayır, hayır. Ben girmeyecektim. İnşallah kazanırız. Türk Pro HD var ama onu tanımıyorum. Adamlar iki Edgar geldi.
Ben birbirimi 20 500.
Adamlar iki Edgar geldi.
Ben birbirimi 500 kupa yapacağım.
Ne yapacağız? İki Edgar geldiler Alper.
Ama ben çocuk oynamıyorum, ben ulti kasıyorum.
Ama ben ultiye bastım.
Aldılar mı attılar.
Ne oluyor ya? Ben bir şey oldu. Bir şey oldu, tablet kafayı yedi. Ama ben sayamam ki Edgar'lar bunlar. Edgar yürek yemiş. <laughs> O Edgar. Bir söyleyeyim mi? Adamlar çok iyi oynuyor.
Ben birbirimi 500 kupa yapacağım.
I say go feel you.
Bu yukarıdaki Mortis kendini pro zannediyor. Kendini aşırı pro zannediyor yani. Ben sen ne yapıyorsun topu elindeki?
Ya nereye gideyim? Adam var her yerde.
Bizim attı bizim Mortis havalı atmazsa inşallah.
Bence adam böyle at, hop hop.
Ya büyüm gibi.
<laughs> Oha.
Bu gerizekalı Edgar ha.
Aynen yürek yemiş çünkü o.
Onlardaki mod şovlarını yapabilir.
Bir şey söyleyeyim mi?
Attık. Atamadı mı?
Gerizekalı orada, ay ne gerizekalı, pardon arkadaşlar. Orada trick shot atması lazımdı. Trick shotsız girmiyordu o çünkü. Abi.
Ya kafayı yemiş ya.
Aa bak böyle atacaktı orada. Oha lan atamadım. Ben de. Kendi kaleme gol atacaktım, göstereceğim.
Allah'ım inşallah atarsın artık ya. Bıktım senden çocuk. Şu nasıl bir Edgar gelebiliyor ya?
Aynen ya. Haber sen o iki tane
Buraya Edgar da gitmiyor. Gidiyormuş ama. Neyse iki tane Edgar'la çözebilir miyim acaba o hatayı? Evet Mortis.
Mortis.
Lan girdi ya.
Ya abi. Haber var ya sen orada şey yapacaktın. Adamları kesecektin sonra.
Aksesuarım olsa alırdım aslında. Aksesuarım da 4 seviye.
Ne?
4 seviye bir 500 kupa arkadaşlar. Artık biz çok alıştık ya. 5 seviye 4 seviyeyken kupumu 500 yaptım.
Ben 550 yaptım. 322 500.
Arkadaşlar biz artık çok alıştık. 500 kupalarda herkes max geliyor ama biz pro olduğumuz için artık şey geliyor bize arkadaşlar.
Ama bir şey söyleyeyim mi ya?
Attım.
Uzaklaştır.
Attık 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 attık.
Vallahi attık. Var ya siz abi şu Mortis çok iyi oynamadı mı?
Bizimki.
Ha ha.
Bizimki de güzel ama karşı takımdaki de bayağı bir güzel oynuyor.
Ha ben filmi değiştiriyorum. Kaybedeceğiz sonra bak. Arkadaşlar artık en yüksek kupalı karakter Knight. Knight.
Nita.
O ne?
Nita Nita mıydı?
Aynen Knight.
Nita diyorum ya.
Knight.
Valla atıcı gider ha buraya.
O kadar iyi gitmez ama gider.
Gidiyor gidiyor.
Yani idare eder abi.
Ne ama ile. Lan!
Trick shot atacaktım.
Ya adam öldürdü, nasıl atayım? Daha gider.
Yo abi atardın ki. Ultin var mıydı?
Yoktu.
Ama yine de atardın abi.
Yo mal da.
Atardın.
Mal da buradayım, adam öldürdü, nasıl gideyim?
Atardın oğlum.
Yok mal abartıyorsun. Ya atıcı çok güzel gidiyor ki buraya ya. Al işte diyoruz ya bu maç sana çok söyleyeyim.
Düşünsene ucunda kalıyormuş.
Ben sana sonra atıcı girsene, benim birbiriyle şeyim var.
Görevin mi?
Hayır.
Ya abi olmaz ki.
500 yapacağım. Mahmut at!
Al. Attım.
Attım.
Adamsın.
Daha o topun ucu gözükmedi atacağım he.
Ha. <laughs>
Böyle birbirine vuruşu var ya, bak böyle gözüktü. Böyle gözüktü. Keşke onların duvarı kırık olsa ya. Bunlar bizim duvarı kırdı. Rahatça girebiliyorlar arkadaşlar.
Adamlara bak ya. Atamadı. Gerizekalı.
Ya!
<laughs> Kafayı yemiş. Bizimki de. Atamıyorlar ya. Ama çok iyi.
Keşke adamın 1496 canı olsaydı. Vallahi ya.
Brrrım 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 yapıyorum. Asika horrify. Try. Philip.
Oyma at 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 atma at.
Al. Abi ulti lazım ama ya. Ultiyle atabiliriz anca. Yani o kadar. Ultisiz zor. Abi o zaman ben abi ya.
Atıyorduk ha. Keşke benim aksesuarım olsa ya. Barley olmasa aslında bu maç hızlı biterdi.
Aynen daha hızlı biter bu daha kolay.
Barley yerine Tick olsa 10 saniyeye maç biterdi. Onlar atardı hemen.
Aynen. Abi Doğ bizim adam. Doğ. Hani doğmuyor. Dibinde doğdu.
Ne yapsın?
Max adam.
Çok tertemiz o.
Abi tutun tutun.
Lan?
Bizim adam o kadar iyi oynamıyor ama. İşte iyi. İyi oynuyor, o kadar iyi değil. Biz ama çok iyi oynuyoruz.
Atar mı? Of ya atamadı. Kafayı yemiş bizim adam.
Yo atamazdı ki.
Hadi ya yürü Alper yürü.
Vur vur vur. Ultin var mıydı abi?
Yok mu?
Atardın yani. Ama yok muydu? O zaman atamam. Tabii ki.
Berabere gidecek gibi duruyor bu maç ya.
Bence de ya. Bu Frank kafayı mı yemiş? Arada oynamıyor, arada bırakıyor, salıyor.
Evet. Koş. Ha attık.
Abi var ya. Aa Melis de Brawl Stars'a girmiş. Arkadaşlar dün Melis şey yapmıştı. Küçük bir kutu açılımı yapmıştı. Tamam mı?
İyi çıktı.
Bir çıkardı.
11 kupa kasınca bibim 500 kupa.
Alkış.
Aa, korktum.
Niye? Ada o Bibi Stu Tara. Var ya abi ben de korktum daha yeni. Çünkü ben görmedim. Benim daha topu aldığım gözükmedi. Bir şey söyleyeyim mi? Ama adamlar. Abi biz çok iyi oynuyoruz ama adamlar daha da iyi oynuyor. Doğ Melis, doğ Melis. Melis dur kalede kal. Melis sen atağa geçin. Abi atağa geçin siz.
Ya para. Ha Max ya ben 4 daha 4 seviyeyim ya.
Aynen ben daha 7 seviyeyim. Bu güzel hepten bir seviye.
Her bir seviye Alper.
Bir seviye bir.
Evet. Melis'in birisi şu an bir seviye.
Tamam da benimki yine de güzel. Sen neden yukarı çıkmadın? Atardın onu.
Sen alırsın sandım.
Yuh Melis yuh. Ben öldüm ki oradan.
Ama Alper sen
Alper hareket etsene. Var ya biraz kötü oynuyor gibi adamlardaki. Çünkü yukarı attı topu.
Trickshot atacak yani.
Ay kaybettik.
Var puan.
0.
Biz eksi 6 7 yiyoruz. Bak ne gider buraya abi ya. Buraya giden bir karakter yok ki.
Atıcı. Lan gidiyor.
Stu. Hasan abim burada 20 rütbe yaptı Amber'ını. Ben de burada yaptım Stu'mu 20 rütbe galiba. Ama burada kastım ben Stu'ya çok iyi Hasan abimle.
Ben çok zor.
Yeneriz.
Nasıl ya, adamların karakterleri neydi ki? Yo yeneriz.
Yeneriz.
Bence de.
Penny ile beni aynı sayın.
Tek Rosa sıkıntı.
Aynen tek Rosa sıkıntı, ultisi falan.
Ay Dynamite'da sıkıntı.
O kadar değil bence.
Abi var ya orada Penny vurmasaydı o goldü ya. Vur şunu bir kere. Bir vurun. O Mike'ı nasıl öldüremediniz lan? Vay anasını.
Ne diyorsun ya?
Hani Mike'ın abi ona ben vurayım. Ona ben vurayım.
At bana.
Abi ne değişecek sen atsan? He? Ama ölürsen atacağım. Ha.
Ben de neyse atacağım diyor da ölüyor.
Oha.
Ultiye bak, buraya kadar geldi.
Gelemez mi?
Gelir de. Çok iyi yani.
Abi ben ama o şeyi ben ulti attım ama o Rosa'ya ya.
Oo, çok iyi kurtardık.
Bir şey söyleyeceğim, ben topu böyle attım.
Hayır.
Ama ben abi o Rosa'yı da ulti attım ben. Hile.
Dynamite işte sıkıntı.
Abi ama Rosa şey hile. Ben ona ulti attığımda onun elinden top düşmesi lazım. Ama düşmedi.
Lan ver. Kale boş.
Al.
Bir de hızlı koşmam olacaktı ya.
Bir daha of. Bir de benim ultim var ki. Bazen alamazsın onları. Ama bak videodayım ya. Videodayım. Arkadaşlar bu video tam 5 like gelsin. Tam 5.
Ay, hayatımda hiç canlı yayın başlatmadım. Acaba başlatsam mı?
Bu abonede.
Evet, başlatırım.
Bu abonede.
Kankilerim izler <laughs> beni ama izleyeceklerini sanmıyorum. Ama belki izlerler. Ama belki de izlemezler.
Yani belli olmaz.
Aynen.
Bak ben orada yargı dağıtacaktım. I'm no Sammy you. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Ve bye bye. Bu video tam 5 like gelsin. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve bye bye. Oruçluyum. Oruç tutan herkesin Allah kabul etsin.